Ölüler sevdiklerini görebilir mi? Kutsal Kitap bu konuda net bir cevap verir. Vaiz dokuz beşte ölülerin bilinçlerinin olmadığı ve yaşayan dünyaya dair hiçbir şeyi algılayamayacakları belirtilir. Benzer şekilde Eyüp on dört bir ikide kişinin ölümden sonra ortadan kaybolduğu söylenir.
Mezmur yüz kırk altı, dörtte ise
kişinin düşüncelerinin ölümle yok olduğu belirtilir. Bu kutsal yazılar ölülerin yaşayanlarla etkileşime giremeyeceğini, sevdiklerinin başına ne geleceğini göremeyeceğini veya bilemeyeceğini açıkça belirtir. Ancak kutsal kitap bize aynı zamanda umut da verir. Diriliş. Yuhanna beş, yirmi sekiz yirmi dokuzda belirtildiği gibi mezarda olan herkes İsa'nın sesini duyacak ve yeniden dirilecektir. Bazıları sonsuz yaşama, bazıları da yargılanmaya. Bu bize bir gün sevdiklerimizle yeniden bir araya geleceğimize dair güvence vererek teselli ve umut verir. Ölüler artık sevdiklerini göremezken Tanrı'nın vaadi bize dirilişte tekrar buluşacağımızı söyler.
Eğer bu mesaja katılıyorsanız lütfen yorumlara amin yazın ve daha fazla bu tarz videolar için üç arkadaşınızla veya aile üyenizle paylaşın.